İki tane genç gayrimeşru hayattan döndüler. Eskiden böyle beraber kafayı çekip sabahlara kadar dağ yolundan Bursa'yı seyrederek içen iki tane genç. Dönüş yaptıktan sonra sohbetlere gelip gidiyorlar. Bir gün beraber sohbetten dönüyoruz. Bir tanesi, hocam bir şey sorabilir miyim? Buyur dedim, sor. Hocam dedi, ne zaman bitecek bu iş dedi. Döndüğüm günden beri her gün başka bir musibetle kalkıyorum dedi ya. Acaba yanlış bir yolda mıyım diye. Şeytan da benimle uğraşıyor. Vesveseler, şunlar, bunlar falan. Vallahi dedi, eski hayatımdayken bunlar yoktu dedi ya. Ne musibetler vardı, ne de dedi şeytan benimle uğraşıyor dedi ya. Bu ne zamana kadar böyle gelecek falan deyince, döndük diye kötü mü ettik dedi yani. Niye Allah başıma bunları veriyor? Bu musibetleri veriyor, bir sürü sıkıntılar. Niye dedi. Dedim ki ona, senin dedim eski günahların var mı? Var. Hatırlıyor musun abi dedi, ne demek dedi. Şimdi Cenab-ı Hak sana sorsaydı, deseydi ki, dünyada musibetle, belayla, sıkıntıyla mı yoksa ahirette cehennemle, ateşle mi temizleyeyim deseydi, hangisini seçerdin? Aman abi öbür tarafa kalmasın da burada ne olacaksa olsun. Bak dedim, senin neyi seçeceğini Cenab-ı Hak bilmiş, ona göre senin isteğine göre veriyor. Bak burada ne yapsın? Burada sabretsin de şu musibetlerden, şu sıkıntılardan, şu günahlardan kurtulsun diye.